Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ataberk Doğan. <laughs> Moruk. Beni Cimer'e şikayet ediyorlar. Ataberk Doğan telefon kullanıyor diye. Attığım tweetler hatırlıyor musun Umur? Seni aramıştım. Demiştim ki danışmanım sensin.
Hatırlıyorum kanka, çok kötüydü.
Ee, sen atıyorsun tweetleri benim yerime aktiflik korumak için falan filan.
Evet.
İyi dinleyin abi. Şikayet geliyor. Beni Cimer'e düşmanımız şikayet ediyor. Attığım tweetlerden bir tanesi şu. Nizamiye'nin önü dikenli teller, gelme torun seni de sikerler. Bu askeriyenin bir tabiridir. Nizamiye'nin önü dikenli teller, hani torun gelir ya askerde senin alt devren. Gelme torun seni de sikerler. Tweet bu. Baba biz şikayet ediliyoruz. Beni aldır aldır binbaşının odasına alıyorlar. Binbaşının odasına beni oturtturuyorlar amına koyayım. İlk önce girdik tabii binbaşı amına koyayım adam. Şimdi böyle esas duruşta geldik. Kafa selamı falan işte jandarma er Ataberk Doğan Edirne emredin komutanım. Siktir lan dedi, bırak dedi. Esas duruşu falan geç dedi otur. Ben tabii neyden olduğunu bilmiyorum, mevzuyu bilmiyorum. Sen dedi vatan haini misin lan dedi.
Hayda.
Onu sikeyim usta, görevden gelmişim, devriyeden gelmişim, askerlik görevimi yapıyorum baba. Zaten o dosya benim on üçüncü dosyam falan. Bütün total süreçteki süreçler. Sen dedi vatan haini misin dedi. Komutanım dedim. <laughs> Ben dedim olur mu dedim. Ben dedim fenomen olmama rağmen dedim geldim. Ben dedim yayıncıyım dedim. Benim dedim bu kadar takipçim var. Ben hepsini bırakıp vatan aşkı için geldim. Benim tecilim vardı falan. Ya olayı bilmiyorum daha ananı sikeyim ağlayacağım orada. Sus lan dedi amına koyayım. Baba önüme bir tane perde indi amına koyayım böyle. Beyaz perde. Aldı böyle amına koyayım projeksiyonun tuşuna bir bastı. Baba Allah çarpsın. İçeride teğmen var bir tane. Yarbay var. Ekmek çarpsın bak. Projeksiyonda benim tweet yansıyor. Ben oturuyorum amına koyayım. Nizamiye'nin önü dikenli teller. Gelme torun seni de sikerler. Ben tweetle göz göze bir geldim. Ananı sikeyim dedim. Bunu dedim ben dedim yazmış olamam. Baba ortama bak. Teğmen var. Yarbay var. Binbaşı bizim bölük komutanı. Projeksiyonda tweet. Binbaşı döndü böyle yaptı. Nizamiye'nin önü dikenli teller. Gelme torun seni de... Tövbe estağfurullah dedi. Alın onu avradını sikeyim. Tweet'i atalı iki ay olmuş.
Dedi sen mi attın dedim, ben atmadım. Benim dedim danışmanlarım falan filan var, ıvır var zıvır var. Abi beni yarım saat bir sorguya aldılar. Neyse sen işte işlem başlatılacak dediler hakkında. Dedim askerlik uzayacak herhalde. Dayı odadan topuğu bir koydum. Artık beni siktir ettiler. Yani bekliyorum, başıma ne gelecek onu bekliyorum. Direkt şeye, koğuşa, koğuşa gittim. Amına koyayım telefonumu aldım, kendi iPhone telefonumu altı S Plus'la gitmiştim ben. Telefonumu boş bir tane yatağın altına soktum. Tuşlu telefonu çıkarttım, direkt Umur'u aradım. Umur dedim, sen dedim benim danışmanımsın. Bütün dedim tweetleri aktiflik için sen atıyorsun.
Aa.
Dedim olayı anlatamıyorum. Detaya girme. Askeriyeden dedim seni dedim arayacaklar. Ne derlerse dedim tamam de amına koyayım. Evet benim de. Umur'u aradılar. Umur dedi evet benim falan. Allah'tan o dosya öyle kapandı.
Oğlum altıma sıçtım amına koyayım. Bak var ya yani yanlış bir şey yapsak bana diyor ki anlatıyor bir de alelacele anlatıyor.
Anla, hayır anlatamadım ki.
Tamam bak kanka şöyle olacak böyle olacak.
Bak ben Umur'la Umur'la o on beş yirmi saniye konuştum.
Altıma sıçıyorum, adamlar beni arayacak.
O an engamede direkt tuşlu telefona taktım. Bunu aradım, dedim ki seni dedim askeriyeden arayacaklar. Sen dedim benim dedim danışmanımsın. Ne derlerse ne yapıldıysa evet de. Kapatmak zorundayım dedim. Telefonu kapattım amına koyayım. Ama nasıl dua ediyorum?
Çok kötü bir durum ya.
Bu aptal orospu çocuğu ne olur sıçmasın. Allah'ım ne olur sıçmasın. Ne olur sıçmasın. Ne olur sıçmasın.
Bir de bana diyor ki bak yanlış bir şey yaparsan ben bittim diyor. Askerden gelemem dedi, kapattı amına kodumun çocuğu telefonu.
Abi beni beni çok seven bir tane amına koyayım. Ee, şey araştırma şubesi ne oluyor amına koyayım? Biz alaydaydık ya. Adı, adı aklıma gelmiyor. Ee, haberleşmede bir tane daha binbaşı vardı. Bana dedi ki adam bak beni Tahir binbaşı. Adam bana dedi ki oğlum dedi bak dedi. Bu dedi tweetleri dedi senin dedi attığın dedi anlaşılırsa dedi. Kendine dedi haritadan dedi yer seç dedi ananı sikeyim. Usta elim ayağıma dolaştı amına koyayım. Neye ne? Lan kom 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 şube evet kom kom evet doğru. Tahir binbaşı kom şubeden. Sakallıydı çok güzel on numara adamdı amına koyayım. Bir gün nöbette beni odasına almıştı böyle oturup sohbet muhabbet etmiştik. Bana dedi ki haritadan yer seç. Diyorum ki şimdi ananı sikeyim haritadan yer seçsem ben kendime Hatay'dayım ben amına koyayım. Kendimi böyle ya tabii canım Edirne Medirne atacağım amına koyayım.
İstanbul seçerim.
Kendimi rahatıma bakacağım. Dedim ki yani herhalde dedim o kadar dedim kötü şey değil. Abi ertesi gün amına koyayım Umur'u Umur'u aramışlar. Olay biraz dinginleşmiş. Ee, şeyde çalışan, e, iletişimde çalışan çocuk bana dedi ki bizim Er Osman Kral dedi senin dedi açıklamaya dedi şey yazdılar. Hani Ataberk benim o, aradılar dolabı molabı komple. Ataberk Doğan'ın odası aranmıştır. Üzerinden sadece tuşlu telefon çıkmıştır. Danışmanı Umur Afan aranıp e, tweetleri kendisinin attığını doğru diye yazı verilmiş yani, tamam mı? Abi ben şimdi bunun haberini aldım, rahatladım. Ananı sikeyim, bizim orada bir de karakollar var. Şimdi biz alayız ya, bize bağlı karakollar var. Karakollardan amına koyayım e, kademeli başçavuş bir geldi. Ataberk Doğan kim?
Şimdi biz de şoförlük yaptığımız için bu karakollara çok gidiyoruz. Serin yol karakolu falan filan var. Baba bunlar bildiğin karakol on beş yirmi askerler ufacık bir yerde. Çarşıları yok, o yok, bu yok, ıvır yok, zıvır yok. Sıkıntısı çok. Dedim benim komutanım yürü dedi gidiyoruz dedi, bavulunu topla dedi. Ananı sikeyim sürgün yedim dedim. Abi beni aldılar. Arabaya bindirdiler. Beni götürdüler. Dediler yeni şoför sensin. Allah'ım diyorum ben ne yapacağım? Abi ben orada bekledim. Bavulu mavulu dedi bırak. Bıraktım. Ananı sikeyim bizden Murat Assubay. Geldi arabayla beni aldı. Tekrar alaya götürdü var ya. Askerde iki kere ağladım, biri buydu. Yani ya çok korkunç bir
Hmm.
Burada çok korkmuştun sen zaten yani çok belliydi.
şey. Lan ne diyorsun oğlum? Ya en çok korktuğum bu değil. Bir, bir dosyam daha var. Bak bunu anlatmıştım, bir kere daha anlatayım. En çok korktuğum olayı anlatıyorum askeriyede size. Askeri, askeriyedeyiz. Daha önce size anlatmıştım ya, bizim bavulluk diye bir yer var. Bu bavulluğu ben güzel bir yer haline getirdim abi. Oturuyoruz e, işte çarşaf seriyoruz falan, cips kola mola yapıyoruz.
Videon da vardı galiba orada.
Evet evet var. Bu askeriyede sıkıntıya düştüğüm en büyük olay. Abi takipçim on bin ben askerdeyken Instagram'da hesabım gizli. Üst devre olduk. Cips kola ıvır zıvır yapıyoruz. Ay silah kaybolması değil oğlum. Bunların hepsi kolay. Bunların hepsi kolay. Silah kaybolması yani çok büyük basireler atlattığım değil. En zoru bu.